Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuz kız çocuklarımızla beraber onlara misafir olduk. Evet başlıyoruz. Bunlar çok çalışıyor. Evet bu da bizim küçük Rümeysa'mız. Ne haber Rümeysa?
İyi.
Ne yapıyorsun? Evet. Bunlar sağlam bir şekilde çalışıyor. Şöyle ben size göstereyim. Birbirinden fıstık. Birbirinden tehlikeli. Birbirinden tehlikeli kızlarımız.
Mavi. Kırmızı. Mavi.
Evet. Bu cimcimeleri izlemek, görmek istiyorsanız sürekli bunları izleyip beğenmemiz lazım arkadaşlar. Bugün de size böyle bir şenlik, güzel bir video paylaşalım dedik.
Mavi. Kırmızı.
Şöyle şu güzelliği alalım. Ayağa kalk bakayım. Ayağa bak. Evet. Şöyle ortaya geçelim. Ortaya Rümeysa. Geç oraya. Evet bak bakayım. Ya tatlı değil mi ya? Çok tatlı değil mi ya? Bir gölge boks yap bakayım bir. Evet yap bakayım. Evet çok güzel. Oo çok harika. Parktaki çocuklar dikkat edin buna. Çok tehlikeli. Aferin benim kızıma. Bir de taklatalım. Taklatalım. Takla. Oo çok tehlikeli gördüğünüz gibi. Köprü de kuruyor. Köprü de kuruyor. Yeter. Şimdi ablaları izleyelim. Ablaları izliyoruz. Hadi kızlar.
11, 12, 13.
Evet. Evet. Zonguldaklı var burada bir tane.
Sol tekme. 1, 2, 3, 4, 5,
Evet. Haydi.
7,
Çok tehlikeli çalışıyor bunlar.
9.
Evet, iki kardeşi yakaladık burada. Hadi bakayım kızlar. Canlı bir şekilde. Canlı canlı.
5,
Evet. Hadi hadi. Gardımız nerede? Gardımız nerede? Yumruklar Ecrin, Ecrin. Evet.
11, 12, olmuyor. Zıplayarak 13,
Bu videolara yorum istiyorum, tamam mı kızlar?
15,
Canlı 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 canlı. Yorulduk burada. Evet, evet, evet. Burada benim öğrencilerimden Çetin Ortacı'nın kardeşi var. Kız kardeşi. Evet.
Sağ tekme 6, 7,
Evet. Rümeysa seni izleyelim. Oo bir daha yap görelim onu. Çok iyi. Güzel. Evet sen de gölge boksu yap. Evet evet çok güzel. Bravo. Aferin sana.
14 ve 15. Sol tekme.
Çok tehlikeli. Evet.
2,
Azerbaycanlı balamız burada.
7, 8, 9.
Hadi kızlar canlı biraz. Canlı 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 canlı. Evet.
2, zıplayarak yukarı.
Sibel hadi Sibel. Hadi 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 hadi.
6, 7,
Sibel, Musa dövüyor mu seni? Gücü yetiyor mu sana? Aa, gülüyor bak. Bak Musa sana gülüyor bak, sana söyleyeyim. Emine'yi görüyorsunuz. Sakın ha okulda falan Emine'ye yanlış yapmayın. Öğretmenine seslenelim buradan. Evet. Burada da bal buraya gelmiş. Devam. Oo, bu antrenman çok sık oldu. Mekik çekmiyor musun sen? Çek bakayım, seni de mekikte görelim. Evet.
7, 8,
Evet, çok güzel.
10, 11,
Nasıl mekik çekiyorsun bakayım?
3, 4 ve 5. Hemen ayaktayız.
Evet, Emine'yi göremedik mekik çekerken ama olsun.
Şınav pozisyonuna yatalım.
Şınava yattık. Evet. Kızlar bakayım şınav çekebilecek mi? Şınavda başarılı mıyız acaba? Hadi bakayım. Evet. Evet. Oo. Bunlar bayağı iyi ama.
7, 8, 9 ve son.
Çok iyi.
Evet, yumruklarda şınav yapıyoruz zıplayarak. Hazır. Yumruklardan Sibel. Biliyorsunuz. Hazır 1.
Haydi.
Evet, yan şınava kalk zıpla. Evet, devam. 1, 2,
Çok yorucu bir antrenman olması lazım.
4, 5, 6, 7, 8,
Bakın bakın ne yapıyor kendi başına.
ve son. Evet, çok güzeldi.
Evet kızlar, yorulduk mu? Hemen hemen mikrofon alalım. Yorulduk mu?
Yoruldum.
İsmin neydi senin?
Sudenur.
Sude Nur. Senin?
Ecrin.
Duyamadım.
Ecrin.
Seni izlesinler mi? Senin ismin neydi?
Rümeysa Demirel.
Rümeysa Demiral. Mikrofonu uzatıyorduk ama.
Ayşe Ortaç. Yozgatlıyım.
Yozgatlıymış. Emine ismini söyle.
Emine Açıkgöz.
İzlesinler mi? Seni niye izlesinler? Söyle.
İzlesinler, bu kadar yoruluyoruz sonuçta.
Sibel konuşsana.
Yok.
Musa'ya selam söylemek istemez misin?
Yok.
He? Evet, utandı o biraz. Evet.
Evet kızlar, olduğumuz yerde bir duralım. Olduğumuz yerde bir duralım. İsim soy isim alalım. Videoyu sonlandıracağız. Fıstık, ismin soy ismin.
Günay.
Günay mı sadece?
Sibel Eren.
Emine Açıkgöz.
Rümeysa Demirer. Sude Nur Demirkan. Ecrin.
Onu anlamadık.
Buğlem Nisalı Göz.
Nerelisin sen?
<laughs> Zonguldaklı.
Zonguldaklıymış.
Zehra Orhan.
Çizgi film kahramanı.
Ayşe Ortaç.
Evet kızlar. Kızlar söyleyin bakayım, abone olup beğenmeyi unutmasınlar. Bağıralım hadi bakayım, hoşça kalın diye. Bir de hoşça kalın diye el sallayın. Tamam, süper.